Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber şey bu ev apartmanda bir şeyler oluyor yani Özgürlük'te.
Lan görünmüyor salak. Şu tarafa geç bak. Şu kapıya ha.
Arkadaşlar şimdi yukarı çıkıyoruz, gel Resul.
Oğlum bak korkuyorum oğlum, gitmeyek.
Ya gel ya, biz erkek adamız, gel gel.
Oğlum her yer karanlık içinde lan. Arkadaşlar bir de gece ben Özgür'ün arkadaşıyım. Ne oldu lan? Duydun mu sesi? Lan Özgür gel gel.
Burada birisi var arkadaşlar, kaçın kaç kaçın kaç.
Yemin et. Oğlum bu video uzun olacak. Gel gel.
Sen burada dur.
Sessiz olun lan.
Burada sabah.
Samara. Hacı o ne? Özgür geç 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 önüme geç.
Hadi videoyu kapatıyoruz sonra devam edelim.
Oğlum hayır hayır. Arkadaşlar burada. Bu ne lan? Oğlum dolabı kapat. Kapat dolabı. Kapat kapat.
Arkadaşlar video bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.